Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün on dokuz Ocak iki bin yirmi dört Cuma. Bugün de ülkemizde yaşanan güncel adli tıp olgularını değerlendirmeye, irdelemeye devam edeceğiz. Yine çok iç can acıtıcı, birbirinden vahim olaylar yaşandı ülkemizde. Bunlardan bir tanesi Sakarya'da bir polis memuru, elli yaşında. Yaşı da açıkçası genç değil, yani öyle olduğu için daha temkinli ve soğukkanlı davranabilmesini bekleriz. İlker Tarık U, Ü eşini öldürüyor, Nesrin Ü diye, kırk altı yaşında ve kızını da öldürüyor, Ayşegül isminde. O da otuz bir yaşındaymış. Erken çocuk sahibi olmuş gibi gözüküyorlar. Çünkü Nesrin kırk altı, çocuk da eğer doğruysa basın yayın mensubunun haberi, çok küçük yaşta çocuk doğurmuş. Sonra kendini öldürmüş polis memuru İlker Tarık Ü ve annesi de yaralanmış bu esnada. Şimdi olay şu. Hep yayınlarda söylüyorum, beylik tabanca kullanımı diye bir şey var. Sonuç itibariyle bir polis memuru tabanca taşıma yetkisi var ve etraf içinde tabii ki önemli bir durum, kendisi için de önemli bir durum. Yani görev esnasında da sıkıntı olabilir, cinayette de kullanılabilir, intiharda da kullanılabilir. Hani beylik tabanca intiharları diye bir konu çalışılmalı Türkiye'de. Şimdi burada bir şekilde kavga çıkıyor. Demek ki artık çok iş çığırından çıkmış ki İlker Tarık Ü bakımından eşini, kızını öldürmüş, sonra kendisini öldürmüş, annesi de o esnada yaralanmış. Şimdi bu Şubat iki bin yirmi üçte benim Orlando, Florida'da yaptığım konuşmanın teması. Yani Türkiye'de kadın cinayetleri yeni bir boyut kazanıyor. Evlatlar da öldürülüyor öncesinde ve sonrasında kadın öldürülüp arkasından şahıs da intihar ediyor diye bir sunum yaptım. Burada bunu görüyoruz. Yani bir eş, bir evlat öldürülmüş, arkasından bir intihar. Yani kadın ve adam olsaydı ikili ölümdü ama bu bir kitlesel felaket durumunda şu an. Şimdi burada hani bu kadar öfkesi ileriye gidecek ve karşılığında hem eşini hem kendini hem evladını öldürecek bir duruma nasıl geldi? Bütün bunlar hani psikologların konusu ama toplumsal bir gidişat olduğu için, çünkü gerçekten ülke çok sıkıntılı günler geçiriyor. Sosyologların da konusu. Yani sosyologlar ki onun bir alanı kriminoloji, şuna çalışmalı. Yani ülkede suç neden artıyor? Neden işte insanların sabrı iyice dibe vurdu vesaire. Çünkü çok değişik problemler var. Herkes bin tane problemle aynı anda uğraşıyor. Öyle olunca tahammül de azalıyor. Tahammül azalınca da fevri çıkışlar ve Aşırı tepkiler de karşımıza çıkıyor. Bugün kullanacağım, değerlendireceğim birkaç olguda yine buna benzer bir e, öfke kontrolüyle ilgili sıkıntının dile getirilmiş halini de söyleyeceğim. Yani burada şimdi üç cenazeye de otopsi yapılmıştır. Sakarya'da yapılacaktır. Daha olay bugün olmuş. Ve sonrasında defnedilecekler. Ama Türkiye tarihi açısından ve bir de polis memuru olması açısından çok acı bir olay olarak kayda geçmiş vaziyette maalesef. Değerlendireceğim ikinci olgu Şanlıurfa'dan Atakent Mahallesi'nde olmuş ve Atakent Mahallesi ikametli kadın ki yirmi beş yaşında Hicret Can, Şanlıurfa Ağız ve Diş Hastanesi'nde çalışıyormuş. Evindeyken bir ateş silah sesi gelmiş. Komşular derhal eve gitmişler, hani nedir bu diye. Sonrasında işte kapı açılmış demek ki, kadın işte kanlar içinde göğsünden vurulmuş şekilde yerde. İşte emniyet ekipleri gelmiştir, yüz on iki sağlık ekipleri gelmiştir ve kadının, yani Hicret Can'ın olay yerinde vefat ettiği belli olmuş ve otopsi de yapılmış. Dün oldu demek ki olay ve sonrasında da defnedilmiştir. Burada önemli olan şey, bir M S isminde evde şahıs var. Kadın mı erkek mi haber söylemiyor ama erkek olma ihtimali var. Ve öyle olunca da bu bir kadın cinayeti olma ihtimali var. Ama M S hani ben vurmadım, o kendini öldürdü, intihar etti falan diyecektir muhtemelen savunmasında, ama bunları otopsi işlemi, adli soruşturma ve işte birçok kayıt, mesajlar, telefon görüşmeleri vesaire ortaya koyacaktır. Şimdi bu da eğer bir kadın cinayeti ise, yani şimdi bir kadın kızı ve polis memuru öldü. Beylik silah kullanımına bağlı bir ölüm ve gene kadın cinayeti. Bu Şanlıurfa'da yaşanan olay da bir kadın cinayeti. Gerçekten hani işler çok ileri boyuta varmış vaziyette. Tamam, hani büyük bir ülke, kalabalık bir ülke. Yaklaşık işte seksen seksen sekiz milyon, doksan milyon nüfusu da var ama hani bu tür haberlerde belli illerden geliyor. Bunun da nedeni şu olabilir. O illerdeki basın yayın mensupları daha iyi haber topluyor ve aktarıyor merkeze ve bunlar daha çok haberleştiriliyor olabilir. Ya da bu iller daha problemli, kriminal iller de olabilir. İşte sosyologların çalışan, çalışması gerekir dediğim konular bunlar. Buna crime mapping deniyor, yani suç haritalaması. Ona göre de önlemler alınıyor, çalışmalar yapılıyor.
Burada hangi illerde kadın cinayeti var, hangi illerde beylik silah kullanımına bağlı ölüm var, hangi dinamiklerle bunlar oluşuyor, bunları masaya yatırmak lazım. Suç haritalamasını yaptıktan sonra da nasıl önüne geçilir, buradaki dinamik neydi, bunların çalışılması lazım ve ona göre de önlem alınması lazım. Artık bu psikolojik rehberlik ve danışmanlık öğretmenleriyle mi olur, psikologlarla mı olur, hastanelerdeki davranış bilimciler mi bu işe yönelir, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı mı işi ele alır, Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı mı? Birilerinin bu işlere kafa yorması ve çaba harcaması, uğraşması gerekiyor. Ama acı olaylar peşi sıra birçok ilden birbiri ardına da geliyor gördüğümüz kadarıyla. Değerlendireceğim üçüncü olgu da hakikaten çok acı bir olay ve Ankara'nın Çankaya ilçesinde yaşanmış. on iki Aralık iki bin yirmi ikide olmuş olay. Mehmet Eroğlu diye elli altı yaşında bir adam varmış ve Pelin Ceylan isminde de kırk yedi yaşında, olay tarihinde muhtemelen onlar. Kadın varmış ve bir evlilikleri olmuş. Öncesinde de herhalde silahlı saldırının üç yıl öncesinde de boşanmışlar. üç yıl sonra caddede ya karşılaşıyorlar ya markette karşılaşıyorlar. Bir şekilde aralarında bir tartışma çıkıyor ve adam ruhsatsız tabancasını çıkartıyor. Ruhsatsız tabanca taşımak da ayrı bir tartışılması gereken konu. Kadına ateş ediyor. Kadın yere yığılıyor. Yerdeyken de ateş ediyor. Kadın on iki gün yoğun bakımda kaldıktan sonra da hayatını kaybediyor. Şimdi haber bütün basın yayın organlarına yansımış bugünlerde ve karar duruşmasında, yani Ankara on altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki karar duruşmasında söylediği sözler nedeniyle yansımış. Yani olay eski ama şu an daha devam eden bir süreç olduğu için bugün basın yayın organlarında daha çok yer almış. Demiş ki, namus ne zamandan beri kadın cinayeti oldu? Çok önemli bir laf. Çünkü her zaman söylüyorum, davranışların temelinde bir biyolojik, iki psikolojik, üç sosyo-kültürel etmenler var. Yani biyo, psiko, sosyal temelleri var davranışlarımızın. Burada şahıs bir cinayet işlemiş, üç yıl önce ayrıldığı eşine karşı ve sonrasında da kendisini savunurken de işte namus meselesiydi diyor. Bu çok önemli bir sosyo-kültürel sorun ve çok büyük bir problem ülkemiz için. Çünkü bu şahıs cezaevine gittiğinde de hani ben namus nedeniyle eski eşimi öldürdüm dediğinde birçok insan iyi yapmışsın, namusunu temizlemişsin diyecek. Yani bu suç davranışını teşvik eden, motive eden bir durum. Yani sosyologların, kriminologların çalışması gereken alanlar bunlar işte.
Hep söylüyorum, yani konular böyle bir kişilik bireysel hususlar değil. Asıl toplumsal çalışmalar yapmak lazım. Ülkemizde ne kadar layıkıyla yapılıyor o ayrı bir konu. Ama sosyologların bunlara kafa yorması ve ürün ortaya çıkarması lazım. Burada karar çıkmış dün herhalde. Eski eşi kasten öldürmekten ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası çıkmış. Bu beklenir bir durum. Ama ruhsatsız silah taşımaktan bir yıl otuz gün ceza çıkmış. Bu dikkatimi çekti benim. Yani bir yıl otuz gün niye kararda yazmış? Basın yayın mensubu mu öyle yazdı? Hani on üç ay dememiş. Bunu bilemedim. Yani burada bir hukuki mana mı var? bir yıl otuz gün ki on üç aya denk gelir. Benzer bir cinayet olayı Hrant Dink'te yaşanmıştı. Ermeni gazeteci, Agos gazetesinde yazan Pangaltı'da o gün Samas tarafından vurulup öldürülmüştü. O da işte on yedi yaşında olduğu için cezada indirim söz konusuydu. Türk Ceza Kanunu otuz birinci maddeye göre on sekiz yirmi dört yılla yargılanmıştı. yirmi dört yıl kasıtlı adam öldürmekten üst seviyeden ceza vermişlerdi. Onda da ruhsatsız tabanca taşımaktan bir yıl altı ay, yani on sekiz ay ceza verilmişti. Burada Mehmet Eroğlu'na işte on üç ay ruhsatsız tabanca taşımaktan ceza verilmiş. Tabii her somut olayı ağır ceza heyetleri, mahkeme heyetleri değerlendiriyor ve kendi takdir ve değerlendirmesine göre de ceza ortaya çıkartıyor. Burada demek ki öyle değerlendirilmiş ama bir başka kadın cinayeti. Ama önemli kısmı, basına yansıma kısmı şu zaten. Bütün haberler öyle, hani pişkinliğe bak gibisine haberler. Hani namus ne zamandan beri kadın cinayeti oldu demesi, bu bakış açısını kırmak lazım. Yani üç yıl önce ayrıldığın eşin ve sonrasında namus nedeniyle öldürüyorsan hani kadın yaşam için daha ne yapacaktı? Bir de Ankara'nın Çankaya ilçesi, yani hani küçük bir ilçe olsa her dakika karşılaşıyorlar diyelim. Hani niye karşılaşıyor? Yani madem Ankara'da o yaşıyor, sen o zaman İstanbul'a taşın vesaire. Yani kadın için çok acı, ölmüş. Adam için de tabii kötü. Çünkü şöyle de demiş, basın yayın mensupları ona değer vermiş. Keşke öfkeme hakim olsaydım demiş. İşte o an öfkeyle kalktı. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını da yattığında, bir en az otuz sene yatacaktır muhtemelen. O zaman işte pişman olacak. Yani elli altı yaşında hani ne yaptım ben diyecek. O nedenle bu çok önemli. Yani cezaevine girip sonrasında çıkanların da üzerinde çalışmak lazım. Ne kadar insanları cezaevinde ıslah edebiliyor sistem. Bunlara da bakmak lazım ve çalışmak lazım.